Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin yeni videosu geldi arkadaşlar. Muhteşem oyuncuların güzel videosunu sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti iki bin on yedi yılında, e, dünya evine girdiler ve çok, e, mutlu bir aileleri var arkadaşlar. Onların bu evlilikten Karan adında bir bebekleri var. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.